Senin adın ne?
Aslı.
Soyadın yok mu?
Zeybek.
Aslı Zeybek. Tamam. Madem her şeyi çok iyi biliyorsun, bundan sonra peşimden ayrılmayacaksın. Her şeyi önce sana soracağım.
Tamam.
Tamam. Hadi gidin şimdi hastaya nasıl müdahale ediliyor ona bakın. Hadi.
Yeni mi anladın?
İstersen Alaçatı'ya gidelim akşam. Bildiğim çok güzel bir yer var.
Olur, nereye istersen gideriz. Ama bu gece değil.
Gelmiyorsun yani.
Gelmeyeceğim. Çünkü sen benimle geliyorsun.
Anlamadım. Nereye?
Birlikte geçireceğimiz ilk gece bu güzelim. Bazı planlarım var.
Nasıl planlar bunlar?
Akşam İzmir'de güzel bir restoranda harika bir yemek yiyeceğiz. Sonra baş başa kalabileceğimiz bir yere gideceğiz. Bizi kimsenin bulamayacağı, gözlerden uzak bir yere.
Buralarda bir yer mi?
E, o da benim sürprizim olsun. Hocam.
Efendim canım. İyiyim. Hı hı.
Bakar mısınız?
Hı hı.
Bir soda rica edecektim.
Kızılay'dayım. Gülşen'le buluşacağım birazdan.
Affedersiniz.
Yarın. Yarın akşama aldım. Yarın akşam geleceğim.
Buyursunlar efendim.
Mersi. Bir şey mi oldu?
Ya isminizi çıkartamayacağım.
Tanışıyor muyuz?
Nezihe Hanım. Nezihe Cihangir. İnanmıyorum, sizin o kadar büyük bir hayranınızım ki. Kış kreasyonunuza bayıldım, bayıldım. Tek bir sıkıntım var. Niye erkekler için bir şey yapmıyorsunuz? Ya o kaşmir paltoları nasıl kıskandım biliyor musunuz? Harikaydı.
Meslektaş mıyız?
Yok ama yani ilgileniyorum ben de kendimce.
Erdal!
Ablam, iki saniye yalnız kalamaz. Kusura bakmayın, ben izninizi isteyeceğim. Gitmem lazım. Ah, ah. Bunu yapmazsam çok fena içimde kalacak. Size kartımı vereyim. Beni ararsanız çok sevinirim.
Kimdi o kadın?
Halam ya. Eniştemi bırakmış arkadaşlarıyla tatile gelmiş buraya. Sonra da Bodrum'a falan gideceklermiş de neyse boş ver. Sen akşam geliyorsun değil mi?
Madem bu kadar ısrar ediyorsun. Geliyorum.
Yok anneanne, ben benimkini istiyorum.
Tamam yavrum.
Tamam yeter.
Su. Ver yavrum sana da. Ya Deniz'i niye getirmediniz?
Annesine mi ne uğrayacakmış?
Beraber mi geldiniz?
Hı hı.
Yan yana oturmasaydınız. O düdük muavin koltuğunda otursaydı bari.
Osman Bey muavin koltuğu da olmaz. Söyleyelim bir daha sefere başka otobüste gelsin.
Senin evine geliyor mu? Arada sırada arıyor mu seni?
Yok canım. Aa, Deniz'in kendi evi var zaten. Yani öyle görürsem kırk yılda bir falan.
İyi, aferin, aferin. Hı. Bana bak. Gelirse bana hemen haber ver, ha?
Tamam, haber veririm ben. Anneanneciğim yani siz de boşuna zahmet etmişsiniz. Vallahi rejimdeyim.
Yavrum senin rejimde olmadığın gün mü var? Bitecek o tabaktakiler. Su seninki de.
Ay yok Ayşe teyzeciğim yiyemem. Biliyorsun gelinin arkasına ekstra parça yapıldı. Sen bunları sakla. Ben iki gün sonra gelir hepsini yerim.
Canım öyle güzel oldu ki. Peri kızı gibi peri.
Ya Mine her şeyi Ayşe teyze yaptı. Bana kalsa hala duvak arıyordum. Yani İzmir'e geldi benimle kadıncağız sırf ayakkabı almak için.
Aman abarttım canım, işin ucundan tuttum. Senin için de yapacağım her şeyi şöyle kolundan tutup seni.
Ay anneanne ya. Üf, nereden çıkarttın şimdi? Ne alakası var?
Ben kimseye kız vermem. Haberiniz olsun. Hah.
Verme Osman Bey, verme. Turşusunu kuralım kızımızın. Hadi bakalım, ilaç zamanı. Hadi yavrum gel.
İlaç mı?
İlaç.
Nereden çıktı ilaç şimdi?
Gel. Gel bak.
Bana bak. Ev tutmuşmuş da kırk yılda bir görüyormuş da kimi kandırıyorsun sen?
Su.
E ne su? Anneannem bilmiyor mu sanki?
Ya tamam anneannem biliyor da Osman Bey.
Ben onu unuttum ya.
Ya.
Oo, canım benim. Bak bakayım sen bana. Zayıfladın mı?
Yo anne, aynıyım.
Bana pek öyle gelmedi ama. Yine aç mı geziyorsun? Mine sana yemek yapmıyor mu?
Ne alakası var anne? Çekimler yoğundu biraz. Toparlarım birkaç güne.
Gel bakayım şöyle. Bana her şeyi uzun uzun anlatmanı istiyorum. İş nasıl? Mine ile aranız nasıl?
İyi. Bildiğin gibi.
Pek bir şey bildiğimiz yok. Geçen yaz bir geldin, iki gün önce görebildik yüzünü.
Anne, yalnız ben bu yaz da pek kalamayacağım.
Buyurun bakalım.
Ya anneciğim biliyorsun çekimler başlayacak yakında. Bir de kayıt yenilemem lazım.
Hı. Kaç dersim kaldı demiştin?
Üç dört tane. Bu sene bitecek söz.
Sen öyle diyorsan.
Ee, anne, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Hı. Tabii konuşalım. Benim de sana anlatmak istediğim bir şey var.
Aman efendim kimler gelmiş? Hoş geldin.
Erkan Bey, otelimizin yeni müdürü.
Ha öyle mi? Memnun oldum Deniz ben.
Leman Hanım boyum kadar oğlum var deyince ben şaka yapıyor sanmıştım. Bakıyorum boyunuzu geçmiş.
Teşekkür ederim.
Ee, anneciğim ben duş alıp üstümü değiştireceğim. Sonra konuşuruz tamam.
Tamam canım, odan hazır.
Memnun oldum tekrar.
Aa, bırak onları, ben gönderirim.
Sağ ol anne.
Arkadaşlar, biliyorsunuz diyabetin kendinden çok komplikasyonları bizi zorluyor. Bu komplikasyonlar içinde en hayati ve en acil olanı nedir? Söyle bakalım Aslı Zeybek.
Diyabetik ketoasidoz.
Peki belirtileri nelerdir?
Normal şuur düzeyinden e, komaya kadar çeşitli şuur değişiklikleri olabilir. Bunun yanı sıra yoğun karın ağrısı ve nefeste belirgin şekilde aseton kokusu görülebilir.
Başka? Mesela laboratuvarı nasıldır hastanın?
Kan şekeri altı yüz civarına kadar çıkabilir. Kan gazlarında anyon açıklığı artmış asidoz ve hiponatremi görülebilir. Ayrıca idrarda da keton cisimleri pozitif olur.
Tedavisi?
Öncelikle saatte bir litreden izotonik sıvı tedavisi uygulanır. Ayrıca damar içi regüler insülin uygulanır. Eğer kan şekeri iki yüz ellinin altına düşerse de izotonik yüzde beş diğer çözeltisiyle değiştirilir.
Geçmiş olsun.
Efendim sevgilim. Yok, hastanedeyim şimdi. Tamam, çıkmak üzereyim zaten. Tamam, görüşürüz.
O kadar mı kötü?
Bildiğin gibi değil Halil. Midem bulanıyor artık.
Yazıklar olsun. Meslektaşım dedim, bağrıma bastım. Midesi bulanıyormuş.
Ne mi o zaman?
Ben işten bahsediyorum oğlum.
Ha. Ya ben de deminden beri onu soracağım. Nasıl gidiyor senin işler?
Kötü abicim ya. Paraya ihtiyacım olmasa iki dakika durmam ama durumları biliyorsun.
Atakan'ım, canım arkadaşım. Gel inat etme. Konuşayım Leman Hanım'la.
Sen bunu söylemekten ne zaman vazgeçeceksin?
Asla.
Ne konuşuyorsunuz annemle?
Ya yok bir şey yok.
Gel burada çalış diyorum, dinletemiyorum.
Ya tamam boş verin. Ben idare ediyorum. Şu nikah bitsin sonra konuşalım. Hem sen niye oturuyorsun hala? Nerede C D'ler?
Ne C D'si? Ha, kına gecesi.
Ya.
Kına gecesi mi?
Evet canım, kına gecesi.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo. Ya maksat beraber olalım. Kız kıza eğlenelim filan.
Ha, eğlenceye bak. Çok eğleniriz iki başımıza eminim.
Ya ne var bunda? Ben birkaç arkadaşımı çağırdım. Ayşe teyze de çağırır. Oldu bitti işte.
Vallahi içimi o kadar ferahlattın ki.
E madem kız gecesi yapıyoruz, niye Aslı'yı da çağırmıyoruz?
Mine, bak bu konuyu açarsan bu sefer gerçekten kalbini kırarım.
Ya iyi de yani ne bu inadın ben anlamadım ki.
Ya benim Aslı diye bir tanıdığım yok, tamam mı?
Aman iyi.
İyi. E Deniz'le nasıl gidiyor?
Ay ne yapsın ya işte aynen bildiğin gibi. Beraber yaşıyoruz hala. Aslında çok komik biliyor musun? Ben eve geldiğimde o çıkıyor. O girdiğinde ben çıkıyorum falan. Ya o kadar yoğun ki.
Reklamcılık mı yapıyor hala?
Asistanlığa devam işte. Yani gerçi işler pek eskisi gibi değil. Arada bir çıkınca gidiyorum. Üç gün non-stop çalışıyorum. Anca bir haftada geliyorum kendime.
İyi işte burada biraz kafa dinlersin. Denize girersin.
Ne kadar kalacaksınız?
Mine iki haftalığına izin aldı. Onunla beraber ben de döneceğim.
O ne yapıyor?
O da şimdilik bir turizm şirketinde çalışıyor. Gerçi durmadan yeni bir iş bakıyor ama bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.